Evet, herkese hayırlı sabahlar. Part 2'ye hoş geldiniz. Bugün aracın tescil işleri tamamlayacağız. Ondan önce size bir konudan bahsedeyim. Şöyle, gezerken de bu arada <laughs> daha iyi de çekiyordum ama insan geliştiriyor kendini. Ya bu kere bunları paylaşmamın bir tek bir sebebi var. Tamamen kendimle alakalı. Yaptıklarımı böyle tanıtım hale getirilmesi. Yani tanıtmak ya kendimle alakalı vlogu paylaşıyorum. Çünkü bunun aslında Türkiye'de yaşayan bizler için, yani Almanya'da nasıl almasın, ne yapmasın vesaire çok kayda değer bir özellik. Zaten burada yaşayan herkes bu işlemleri çok kolaylıkla biliyor. Bir özellik yok. Tabii ki burada yorumlarda işte coğrafya kaderdir işte falan filan görüyor musun gibi gibi, ya işte ne gerek var gibi haklı yorumlarınızı görüyorum. Evet, çok ciddi farklar var. Ama ben ülkemizi çok seviyorum. Ülkemiz çok güzel. Buraları da hala da değerli görüyorum. Yani 20 yıl boş geçmedi, onu söyleyeyim arkadaşlar size. Bu yaptığım şey de bir nevi biraz böyle hep yaptığım şey aslında ama hala da böyle eskileri hatırlamak gibi değerlendirebiliriz. Bir plan değişikliği yaptık. Bunun için de bir araç lazımdı. Tabii ki de haklara tabi olduğu için böyle bir şey değerlendirebiliyorum. Yani bir turist olarak geldiğinizde araç alıp Türkiye'ye getiremezsiniz. Bu arada ben de 2 yıl kullanamayacağım aracı. Çünkü 185 gün kuralını ben de doldurmuyorum Türkiye'de yaşadığım için. Ancak turistik kolaylıklar açısından 1 veya 3 ay, o tam ben de anlayamadım. Yönetmelikte 1 ile 3 ay arası diyor ama tek seferlik mağduriyet süresi dedikleri bir işlem bu. Bunu değerlendirerek gideceğiz. Zaten dediğim gibi bir ay sonra ben tekrar geleceğim için ya şu an öyle böyle bir seçenek, böyle bir çözüm ürettik kendimize. Şimdi dün biz tabii ben kameranın şarjı bitti ve ben Herr Fischer'le bir oturduk. Sağ olsun evine davet etti. Bir kahve içtik araca baktıktan, bir denedikten sonra. Herhangi bir ekstradan bana söylediğinin dışında herhangi bir şeyi ben bulamadım. Çok da aslında öyle incelemedim, onu da söyleyeyim. Bunun sadece fiyat uygun olmasına değil, insana olan böyle hani gidersin bir esnafla tanışırsın, böyle bir adamın konuşması ve insanın, daha doğrusu birinin konuşması hoşunuza gider, bir ilgi alaka, işte efendim konu sadece arabadan dışına da geçer, ikili insanın diyaloğu arasında. Çok güzel bir diyalog oldu, konuşma oldu ve ben dedim ki Herr Fischer'e sonunda, dedi ki arabayı almak istiyor musun? Ben de dedim ki ben bu arabayı öyle ya da böyle alacağım. Desen ki bana zam yaptın desen alacağım. Ama o meşhur bizim o hani yine bir araç başı gene ufak bir konuşuruz diye. Onu dedim ben yine arabayı alacağım ama bir jest yaparsam memnun olurum. Yol üstü falan filan. Bu arada deposu dolu dedi, deposu dolu zaten arabanın falan dedi. Evet dedim, gördüm. Depo neredeyse doluydu.
Dedi 50 euro da almayayım senden, 1400 olur mu? Çünkü eşim çok tartışıyor. Bu arada arabanın satılma sebebi de şu. Araba inanılmaz para harcanmış ve tekrardan tatil dönüşü frenlerde bir titreme sorunu ortaya çıkınca abi ben eşi demiş ki lütfen Marco, yani lütfen bir daha artık 1 lira daha harcamayalım. Artık yakar mısın, yıkar mısın? Hani insan psikolojisi, insan uğraşıyor uğraşıyor, ondan sonra olmayınca hani artık bir tatil dönüşü bir keyif ortamında bir bozulunca taklı olarak öyle olmuş. İlginç olan da şu. 5 Aralık'tan itibaren araba 5 aydır kullanmamayı bırakmış bu arada. O fren 5 ay önce o sorun olmuş. Artık kullanmış. 5 Aralık'ta arabayı tek ilk kez ilana koyuyor. O ara 5000 kez tıklanıyor. Favori elektriği falan filan. Tabii ki Türkiye'deki o piyasa durgunluğu buraya da herhalde yalnız. Burada da fiyat karmaşası var. Onu söyleyeyim. Durgunluktan ziyade karmaşası var. Bir belirsizlik olduğu için kimse, esnaflar da çok keyifli bir iş yapmıyor olduklarını söylüyorlar. Onu fark ettim. Ama diyor ki yani en uygun olduğu halde, en sorunsuz olduğu halde, en bakımlısı olduğunu kendi açısından söylediği halde tamam kilometresi falan yüksek olabilir Alman şartlarında ama esnafa dışarıdan gelen adam, Romanya'da, Bulgar'dan gelen o eksportçu arkadaşlara bile komik rakamları söylediği halde yani 500-700'ler olduğu halde gelip arabanın başına bir kere gelip bakan olmadı diyor. Yani ben de şaşırdım yani sonuçta bu hani falancı filancı bir araba da değil, Audi'den bahsediyoruz. Hani siz geldiniz falan çok hoşuma gitti. Sağ olsun biraz böyle bir şey işte, konuşkan tarzımızla da etkileme çalıştık. Etkilemişti, başarılı olduğunu düşünüyorum. Etkiledik. Dedi ki size ne alır mısınız, alacak mısınız arabayı? Evet dedim, ben bu arabayı kesinlikle satın alıyorum. Dedim, paranızı vereceğim, evraktan alıp gideceğim. Arabayı da işte tescil yaptıktan sonra alacağım falan. Bir eşiyle görüştü falan. Kendinden dedim ki yaparsan bir jest memnun olurum. Yoksa canın sağ olsun muhabbeti oldu. Sağ olsun kendisi 1200 euroya bu arabayı verdi. Dün hatta bir ticaret yaptık. <laughs> 1200 euro arabaya aldım. Geldim. İki takım jant demiştim ya vardı. Bir jakın hemen bizim Yavuz samimi arkadaşım, ona da selam olsun. O da bizim bütün arabalara falan böyle ilgilendik beraber. O da esnaf. Dedi ki kanka hemen ilana koyalım satalım dedi falan. Satmış. İşte şimdi bir saat sonra falan teslim almaya geleceklermiş. Araba bize 1000 liraya geldi. Şimdi bazı evraklar var. Size bunları göstereyim. Sonradan plaka seçimi yapacağız. Onu da bilgisayardan size göstereceğim. Plakamızı rezerve edeceğiz. Sonra tescil için beraber kamerayla içeride çekebilir miyim sanmıyorum devlet dairesinde ama olursa göstereyim. Şimdi bir kere Almanya'da en önemlisi işte şöyle kapatayım adamı da. Şöyle plakası gözüküyor, önemli değil zaten o. Şöyle bir araç ruhsatı var. Muayene damgaları burada var veya dolar sar zaten. Bir de bu arabanın şöyle bir mektubu var. Bu şu anki sahibi veya satıcı sahibi konu. Mesela şu an bu burada durur, beni buraya işleyecekler. Bu da aracın mektubu, brief dedikleri. Bunun önemi şöyle, ya bunun kimin elinde olursa genelde araç sahibi diye sayılabilir.
İkincisi aracın muayene belgesi var. Burada TÜV Türk de var. TÜV Süd dedikleri, yani TÜV Türk anne logoyla bilginiz olsun. Bir de Dekra dedikleri bir başka bir kurum var. Bir de araç satış sözleşmesi var. Bu da kendi aramızda yaptık. O da A'dan Z'ye hepsini neyi var neyi yok yazdı. Zaten burada şahıstan şahısa satışı olduğu için araba nasıl görüldüyse öyle satılmıştı. Auto wie gesehen gekauft diye bir cümle var. Hep o yazılır. Yani nasıl gördüysen öyle, yarın hemşerim beni arama. Ararsan da yapacak bir şey yok. Çünkü bu. Bunları verdi. Tabii yanında bir de böyle bir bizim araç defterleri. Sorarız ya hep anahtarı defteri var mı? İşte burada da eski kağıtları, faturalar, maturalar, işte mazot pompası 1800 euro Audi'de yapmış 40 bin önce geçen sene. Efendim işte frenler 3000 önce yapmış. İşte arabanın defterleri falan var. Bir tane yedek anahtarı yoktu. Yedek anahtarı var da kumandalı sustalı bir tane var. O kolay işler onlar. Şimdi plaka seçimi için yerel şeyimize giriyorum. Şöyle başlayalım bakalım. Önce zaten sayfaya giriyorsunuz. Burası bizim eyaletimizin Landkreis Ludwigsburg, yani bulunduğumuz eyalet bu. Bu sayfaya giriyorsunuz. Burada Kfz-Zulassung, araç tescil ile alakalı. Burada tabii termin, yani randevu ile alakalı çalışma uyarısını veriyor. Biz sağ olsun eş dosttan biraz faydalanacağız bugün. 11.30'da mutlaka orada bir yarım saat önce de olmam gerektiğini söyledi. Evraklarda yoğunluğa göre genelde ya bir saat sonra ya da öğleden sonra da teslim edebilirlermiş. Şimdi burada tabii bir Trabzon'da olduğu bir 61 plaka koyacağız ona. Burada altta burada bir çeşit çeşit plaka seçenekleri var. İşte elektrikli araçlar için, engelliler için. Burada kısa dönem plaka, yani bir yerden bir yere götüreceksiniz aracı. Ausfuhrkennzeichen dediklerimiz export plaka. Bunu da bir düşündüm olabilir diye ama normal tescil yapayım dedim. Belki almaya kadar geri geliriz. Bunu hani exporta çıkarınca tek seferlik bir plaka. Şimdi buraya girdiğinizde burada hepsinin yüzü farklıdır. Yani Münih'te farklı, her şeyin farklı. Buranın arayüzü bu şekilde giriyorsunuz. Devam dedim. Burada şimdi şöyle bir şey oldu. Bizim hep LB'di. Landkreis Ludwigsburg'tu ama Weide Feingrenz'de birleştiler. Yani başka bir küçük bir bölgeyle birleştiler. Burada insanlara seçenek sunuyorlar. Ben de dün biraz baktım ama böyle LB'yi seçiyorum. Harfte maalesef seçeneğimiz yok. Şey yok. Bu arada 10 euro 20 cent bir özel plaka ücreti alacak. Bizde daha farklı biliyorsunuz. 2.60'da rezervasyon ücreti alacak. Bu arada burada bu harf gruplarını seçemeyeceğini bana uyarısı veriyor. Nedir? H, J, K, Z, S, A, 22. Bunlar eski 2. Dünya Savaşı kalan Nazi ibareleri, işte Hitler gibi yani işte telaffuzlar. 18'de onun öyle bir sene 88'de Hitler selamı diye geçer burada. Bunlar hepsi yasaktır bu eyalette. Burada başka seçenek bilgiler veriyor bana. İşte history sonunda Türkiye'de gördüğünüzü bilmiyorum ama Klasik araba 30 yaşında olunca arkasına H koyabiliyorsunuz. Bu hem vergide sigorta biraz da avantaj oluyor. Onu söyleyeyim. Şimdi buraya geldiğimizde ben sadece buraya bir 61 yazıyorum. Sadece 61 61 değil de 61 düşünüyorum çünkü harfler biraz daha büyük oluyor. Bizim ABB Trabzon, Beşiktaş baskı tarzı dediğimiz. Kısa plaka olsun mu derken kısa harf grupları. Evet. Seçenekler sunsun mu? İşte sıralı yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı harf sırası yok. Rakamsal sıralama olsun mu? Yükselen alçalan hayır dedim. Devam bastığımda bana mevcut plakaları burada işlem bakalım. Hızlanma. Evet, çıkardı. Burada bakıyorum. Neyi de alacağım karar veremedim ama benim harf grubum eşim ve oğlumla alakalı en ufak bir benzeyen <laughs> bir şey bulamadım. Ne köyüme ne bir şeyime. Hiçbir şeye hani rakam, harfler, rakam tamam ama harflerle alakalı bir bağdaşacak bir şey yok. Onu söyleyeyim. Dere gidiyorum. Bir de şeye bakacağım. Tekrar geri gidip Vaihingen dediğimiz Y alırsak plakasını aşağı indik abi. Bu sefer yine kayıtlı 61 dedik. Burada Y'de alırsak YB olsaydı YB yapardık onu. O yok. Vaiz olabilirdi. Yok, o da yok. İşte C, C, C'de böyle biraz konsolosluğa <laughs> benzediği için biraz ona çağrıştırdık. Belki o olabilir ama gördüğüm başka bir şey yok. Evet, bunlardan birini seçeceğiz. İşte seçersek örnek veriyorum. Bunu seçtik. Geliyoruz buraya. Geldik buraya, kendi adımı giriyorum ki tescil bürosunda adıma direkt çıksın. Evet, bu şekilde bir araç rezervasyonu yapacağız. Ondan sonra tescile plakalarımı bastıracağım. Bir sigorta uğramam lazım. İnternette sigorta uygun oluyor. Yapıyorsun ama sigortaya EFB numara dedikleri bir sigorta dosya numarası alıyorsunuz. Sonradan sigorta işte kasko eklersin, işte yarım kasko, işte efendim falan filan ekleyebilirsiniz. Bu işlem süreci ondan sonra aracın vergisi tescil ettikten 15 gün sonra eve mektup geliyor. Ne kadar ödeyeceğinizi banka hesap bilginizi dolduruyorsunuz. Oradan adamlar çekiyorlar. O şekilde sigortada burada aylık, çeyrek dönem, yarım dönem veya tam bir yıl olmak üzere ödeyebilirsiniz. Ona göre fiyat değişkenlik gösterir. Ben az önce internette uygun fiyatı buldum. Ancak yeşil sigorta, yeşil kartı bir hafta sonra gönderecek ve ben 3-4 gün sonra yola çıkmaya kesinlikle kafaya koydum. Bir şimdi burada sigortacı var burada. Bizim şunu söyleyeyim, biz inanılmaz ilerideyiz. Onu söyleyeyim. İşlem hızı, işte e-devlet olsun, işte iletiler falan, bu tarz şeylerde biz bence çok daha ilerideyiz. Burada yani bir araç alıyorsun, normal 10 gün sonra bir arkadaşım olmasa şimdi mesela birini bulmaz, tanımasak 10 gün sonrasına randevu veriyor. Düşünebiliyor musun? Yani çok önceden planlamak lazım. Bu da Almanların genelinde bir şey var. Planlama. Ama bu koronadan sonra burada bazı şeyler alışkanlık haline geldi. İşte bir yere gittin, randevu al, git. Öyle Hazır cevap veya işte hali hazırda işler yok. Şimdi ne yapıyoruz? Biz sigortaya gideceğiz. Sigorta yapacağız. Ha, yeşil kart dediğim gibi Türkiye dahil değilmiş yeşil sigorta. Bir daha ekstra Türkiye'de sigorta yapmam gerekebilir. Bu da büyük olabilir. Ne kadar bilmiyorum. Tescil ettikten sonra ancak öğrenebiliriz onu. Ben şimdi bir sigorta firmasına şurada bir gideyim. Çünkü biraz zamansal olarak da artık şu an saat 10'a geliyor. Bir gideyim ona bakayım. Orada inşallah işlemi yapmaya çalışacağım. İşlem tamamlandıktan sonra da tescil yapıp plakaları alıp arabayı gün içerisinde alacağız. Evet, aracın sigortasını yaptım. Biraz uğraştırdılar. Çünkü Almanya'da benim bu ikinci arabam ama ilk arabam istemediğim bir araba olunca babam bununla başla dedi. <laughs> Ben de istememiştim öyle biraz kala ilk genç 18 erken davranışlarında bulunmuştum, onu hatırlıyorum. Fiat Punto'ydu. Arka Trabzonspor yazıyordu. Bir fotoğraf bulursam şu an görüyorsunuz. Sigorta yaptırdım. Sigorta biraz uğraştırdı. İşte ehliyeti şey yap. Ondan sonra işte yeşil kart. Ha, yeşil sigorta zordu. Yeşil sigorta biliyorsun yurt dışına çıktığınızda bizim Türkiye'de sınırda yapıyoruz Touring'de. Burada bunu dahilli paketli dahil ediyor ama bir hafta içerisinde eve gelecek dediler. Şimdi bu yerde kestirdik 63 euro aylık. Sigorta biraz pahalı, onu söyleyeyim. 63 euro aylık bir ücreti var. O kart dahil. Daha sonra iptal edeceğiz zaten. Dolayısıyla sigorta yaptık. Plaka basım yerleri hemen karşıda bir tane, bir tane de burada var. Plaka basımcı. Şimdi şeye geldim. Bakın burası tescil bürosu. Küçük kasaba yerlerde böyle. Bir girelim, bir tescil işlemleri başlayalım bakalım. Evet, ilk videodan bunun arasında bir dakika geçmedi. Girdim, randevumu onayladılar. 57 Sinopkar'dan geliyorum dedim. Sağ olsun Mehmet abi. Ona da selamlar buradan, teşekkür ederiz. Şimdi iki tane plakacı var. Bakalım bir tanesini. Şurası sakinler. Gideyim bir bastıralım. Plakaları bastır gel dedi. Plakaları bastırıyoruz. Plaka basımı da tamam. Plakalarımızı bastırdık. CC'nin hiçbir anlamı yok. Ama işte ne bileyim iki zarf vardı diye. Oğlum adı soyadı Yiğit, işte Şevket'in S'si falan olsa ama hiç yoktu ya. Yani birleştirmişler. Belki bir yıl daha birleştirirler. Bekleme süresini bunu yapayım dedim. Bunu da hallettik. 40 euro plakalar. Bu arada bu karşı tarafa sordum. İki tane yer var ya. Hanımefendi dedim ki işte sağ olsun kibar bir hanımefendi dedi ki kaç para dedim. Ya dedim, diğer tarafta aynı mı? İstiyorsan bir sor dedi ama ben daha uygunum. Dedim senin samimiyetine inanıyorum. Şimdi hiç sormadım bile, işte gitmeyeceğim. Belki de yemiştir bizi. Esnaf olur. Uyanmazsan işi, sormazsan Almanya'da bile öperler. Hiç belli olmaz. Evet, şimdi tekrar içeri girelim. Bekleme salonunda biraz bekleyeceğiz. Bakalım. Çıkışta ruhsatımıza çıkış yaparız artık. Evet, evrakları verdik. Sessizce bekliyoruz.
İşlem bitince çağıracağım dedi. Ödeme yapacağız. Tescil ücretini. Plakaları, hologramları basacak. Ondan sonra tamam. Evet. Artık tamamdır. Tescilimizi de yaptık. Bir 40 kilo da buraya bayıldık. Yani toplamda 40 plakalara verdim. 43 euro da tescil ücreti aldı benden. Ama şöyle göstereyim. Hologramlar tamam. Bu emisyon özür dilerim. Muayene pulu. O da tamam abi. Ruhsatımızı da aldık. Sigortayı da yaptık. Şimdi yeşil kartta sağ olsun Yavuz halletti. O mesaj yoluyla mail atıyorlarmış PDF'ini. Yeşil kartı bu arabayı nereye park ettim? Araba burada. Şimdi ne yapıyoruz? Cuma'dan sonra büyük ihtimal kuzenlerle falan bir arabayı almaya gideriz artık. Artık çünkü iş yasal olarak işlemlerimiz hepsi tamamdır. Tık. Dayım da. Dayı ne diyorsun?
Güle güle kullanasın oğlum, ne diyeyim. Hayırlı olsun, kazasız belasız. Sıfır araba.
Şey yaptık dayı bunu ya. Dost işi ya.
Aynen aynen, iyidir iyi. Mazotu var mı?
Var var.
İyi.
Olmadı.
Depoyu doldursaydın.
Doluya yakın var. Doluya yakın.
Ha. Tamam oğlum, Türkiye götürsene bu.
Götürür götürür. Evet alalım da.
Ne güzel çalışıyor, fena çalışmıyor.
Yol üstü değerlendirmemizi yapacağız. Evet dayı fena değil.
Güzel çalışıyor.
Şeyi hepsini göstermiş. Bak ben de sana göstereyim.
Güzel güzel çalışıyor.
Gel tanıtım yapalım. Evet güzel insanlar. Arabayla bir 30 kilometre arabayı aldık. Plaka taktıktan sonra bir 30 kilometre yaptım. İlk izlenimlerimi söyleyeyim. Evet o fren şikayeti var. Yüksek hızlarda ve pardon daha düşük 70-80'e kadar sarsıntı daha yüksek. Yüksek hızlarda biraz daha az ama tahmin ediyorum diskler bozuk çıktı veya balata, yani bir disk yüksek ihtimal disk olabilir. İkincisi 2500 motor 163 beygir. Benim daha önce hiç bu motorla bir tecrübem olmadı. İşte bu Volkswagen grubunda. Passat'ta da aynı motor var ve A6'da da aynı motor var. İşte A5 neydi, A3 neyse. Hiç daha tecrübe edilmedim. Ama hani seri olacağını falan torkuna göre onları da bilmiyorum teknik verelim. 163 beygir. 180 olsa quattro olurdu. Bu önden çeker. Ama böyle tahmin ettiğim gibi böyle ya tabii ki de seri ama şey değil böyle hani uçarmış gibi de yapmıyor. Yani böyle çok fena böyle hani böyle dersin ya çok fena yapıştırıyor falan. Tahmin ediyorum bir de ya Civic Multitronic şanzıman ya bunun böyle bir artık bir şeyi var, zayıflığı ya da yani işte turbo olabilir. Şey, hani işte güç kaybının olacak birçok şey olabilir. İşte partikül EGR dolu olabilir. Partikül. İşte ne bileyim efendime söyleyeyim.
Şöyle sunroof'umuzu kapatalım sunroof'u abi. Sunroof önemli. Ya nereden çıktı bu sunroof işi bilmiyorum ama ben yani yıllarca yurt dışında yaşamış bir kardeşiniz olarak ben çok çabuk adapte oldum bu sunroof işine. Yani ben kesinlikle cam tavan en asgari sunroof. Ya da olmadı bizim demirci Salih Usta pimapen atacak yani, bilmiyorum öyle bir şey. Şimdi kuzenim Bilal'in yanına gidiyorum. O bu Satürn Media Markt'ta çalışıyor. Burada birkaç bir şey vardı, onları ayarlayacaktım. İşte onu bir göreyim dedim yol üstü. Yani bizim Emre'nin bir direksiyonu varmış, onu halledeceğiz. Ondan sonra bu part için artık işte fişe bağlayacağız arabayı. Bir de işte bakarsam bir yağını değiştireceğim. Filtreyi aldırdım. Onu dedim yola çıkmadan önce ya büyük motor, yüksek kilometre, bir yağ bakımı, yağ filtre en azından. İş dert değil onlar. Onları yapacağız. En az onu yapalım. Kafamız bir tık daha rahat olsun. Frenlerle alakalı bilmiyorum. Yani kullanılır. Kullanılır, tutuyor. Ama hani sarsıntıda ki biz sembol kullanıyoruz İstanbul'da. Onunla neler yaşamıyoruz ki? Bu hiç bile. Ve öyle de kullanıyoruz. Dediğim gibi bir filtre, bir de cihaza bağlarız. Arda arıza yakıyormuş ya. Şu an hiç yakmadı bu arada da motor ışığını. Ona bakarız. Bu part için dediğim gibi yani bu bölümde bu kadar. Bir detaylı bir video paylaşacağım. İzlersiniz onu sonunda. İşte arabanın şu anki hali. Bir tek arabaya eklenti olarak port bagaj koyacağız. Ayakları zaten mevcut. Port bagajları koyarız. Bu arada işte lastikleri de sattık dediğim gibi. Veya dediğim bilmiyorum. Tekrar hatırlatmış olayım. Ufak bir ticaret akşam yaptık. Lastikleri arabayı işte 1200 aldık. Bir takım lastik daha vardı. İşte onları verdik. 200 liraya akşam ilana koyduk. Müslüman biri çıktı aldı. Öyle söyleyeyim. Bir arkadaşımız Türk. Ona bir jest yaptık. Dedik 200'ü al. Daha yüksek istiyorduk normalde. Dedik hadi hızlı ticaret, akşam pazarı al. O da şimdi işte yoldaymış. İş çıkışı alacağım dedi de. Tesadüfen de aynı ilçede yaşıyor. Bizim Yavuz sağ olsun gene onunla uğraşıyor. Evet bu şekilde. Şimdi biraz da bir radarlara falan biraz daha dikkat ediyorum. Çünkü plaka artık adıma tescilli ve adres belli. Affetmez gönderirler. Bu arada Türk plakasıyla ben hani kasıtlı değil ama çekildiğim zaman da Türk İstanbul, yani Almanya'da ve Avrupa'da daha hiç herhangi bir ceza, polis çeker durursa ayrı. Ama radarla çekip yani nereye gönderecek? Nereden bileceksin? İnim, kimin misin, cin misin, adresin neresi falan. Genelde öyle gelişmiş bir sistem veya bir ülkeler arası bir şey bilmiyorum. Ama mesela biz işte mesela ben bununla mesela Türkiye'ye geleceğim Allah'ın izniyle. Türkiye'ye geldim, bir ay kullandım. Dönüşte işte ne bileyim EGS, hız mız ne varsa ceza, Kapıkule'den salmıyorlar ceza yatırmadan. İyi valla ben takdir ediyorum. Yani ne o canım, adam geleceksin yiyeceksin cezaları. Ben bu arada hani bunu dediğim gibi ya Biz biraz daha hani burada biraz da biz ki hız cezaları da çok yiyoruz biz. Daha large olduğumuzu iddia dese düşünsek ülkemizde hani böyle biraz daha esneyiz kendimizde. Yasalar için demiyorum bunu. Hiç affetmiyor dese vallahi. Bence daha da fazla sıkıntılı, daha da böyle sık olduğunu düşünüyorum. Bir yandan da tabii önemli, iyi bu düzen için. Burada daha ilkeller mesela. Mesela dayım şimdi çekilmiş hız cezası, bak çok ilginç bir durum. Fotoğraf çekmiş. Dayım fotoğrafı beğenmedi. Dedi işte bir daha gönderin. Şöyle yani işi yokuşa sürme değil. O da var. Şöyle yani ilkisi adam diyor ki mektupla gönderiyor. Diyor ki ya seni çektik, sen misin? Ben değilim. Kim o zaman bu? Bilmiyorum. İşte yani bu tarz böyle bir diyaloglar yaşanabiliyor. İşte ceza yazan memuru arıyorsun, diyorsun ki ya bakın böyle böyle ceza yazmışsınız bana ama ben inanmıyorum. İşte falan filan gibi gibi. İşte avukata verirsin. Burada genelde herkesin şeyi vardır. Rechtsschutz dediklerim bir kuruma bağlısınızdır. Düzenli böyle bir aylık bir ücret ödersin. İşte Avukatlar Birliği diyelim. Ondan sonra her bir işte hukuksal bir mevzuat, bir hukuk sorununda ilgili makam size bu konuda ilgileniyor. İşte cezası falan filan, iptali ise veya neyse artık ve hukuksal savunmayla alakalı. Dolayısıyla biraz daha konu itibariyle biraz daha dikkat edeceğiz. Tabii şimdi evet biraz titreme bazen çok yapıyor, bazen biraz daha az yapıyor gibi geliyor. Dedim acaba bizim bilekte mi sıkıntı var ama mesela bak şu an basıyorum. Bak bir çevireyim. Mesela bak işte ben bu Multitronic'i pek sevmiyorum ama işte bunda var. Mesela hani o yolu böyle bu böyle şey yarıyor eder hani tepkisi var ya. Vallahi onu alamadım mı? Yani onu söyleyeyim net yani. Şimdi şey de diyebiliriz yani ne bekliyordum? Valla bizi sağ salim götürsün de gerisine bakacağız. Beklentim çok değil ama sonuçta şu an için herhangi bir sorun yok. Efendim çıkmadan da bu kontrol edeceğiz. Varsa herhangi bir şey. Ah, bilmiyorum ya. İnşallah çok masraf çıkmaz abi. Her şey çıkmaz. Her şey çarpı 33 çünkü şu anda. Efendime söyleyeyim. Ama bir sıcak bir cevap aldım arabadan. Hani ben buradayım diyor. Ses bak, bilmiyorum ama araba sarsıntı yani 50 56 fren bana böyle bir bak yani yavaş basınca çok titretiyor. Ya ben bu disk ya bu yani ben bizim şimdi Murat'a Tugay biraderim kardeş, arkadaşı bizim çok da samimi arkadaşımız. İşte bizi buraya geldiğimizde bizim çilemizi çeken Murat. Ona bir göstereceğim. O bir gel bir bakalım o da dedi, bir cihaza falan bağlarız falan bir kontrol ederiz. Eğer belki diskse disk de alırız ya.
Herr Sedef, eine Frage. Ich habe eine Frage da, ne?
Ya.
Hallo. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, nasılsın?
Dayımın oğlu, ne haber?
İyi. Hayır, sana da ışık sana ya.
Ya şu kamerayı görünce ne hatırladığını bana söyler misin? Bunu keksiksiz, kemiksiz, kesintisiz YouTube'a yükleyeceğim bunu. Ama hangi başlığa ekleyeyim? Seicento tamiri mi? Araba alma süreci mi? Yoksa bir tane part yapmam lazım böyle sağ sol salça olma durumu. Sağ sol salça olma durumu.
Ben bunu Saicento'yla direkt bağlıyorum.
Seicento şöyle, Bilal'le bize abi geçen sene biliyorsunuz tam bir yıl önce beni aradı.
Tam bir yıl önce aşağı yukarı. Evet.
Dedi Şoko ne haber? Dedim iyi. Abi dedi ya araba diyarı var mı? Dedim oğlum o bir Seicento'ya göre göreceli bir kavram. Bana göre içeri 10 kişi bile binebiliriz ki yaptık bunu.
Haklı.
Hani İstanbul'da benim evimin orada bir yurt var. İşte sabahları otobüs kaçıranları ben götürüyorum metroya kadar. Ya işte öyle olacaksın. Toplum bilinci. Bilal dedim ki kamerayı hazırla. Bu işe giriyoruz. Bir yıl önce. Ondan sonra çektik.
Ayarlamam ne kadar sürdü?
Ama şu lanet olası kamerayı bir türlü ayarlayamamışız be. Az önceki tüm vlog çöpe gitti. Çünkü fotoğrafı almışım ben.
Yaklaşık 10 dakikadır çekim yapıyorduk.
Bu da baş YouTube ya. YouTube, YouTube, berühmt dieser Kollege. Der sehr berühmt. Millionen Verfolger. Gibt's umsonst. Gibt's kein Döner umsonst. Döneri bedava vermiyor. Fenomenlik burada geçmiyormuş. Abi kısa kısa tutalım. Das meins ya. Yemeğimizi yiyelim abi. Ondan sonra bu. Değil mi Emre? Az önce ekran... Ya boş ver gitti ya. Gitti. Enerji gitti.
Gitti artık. Gitti gitti, tamam, kapat.
Enerji gitti abi. Enerji olayın tamamı gitti. Yemekten sonra görüşürüz. Bu benim eksikliğim yani. Ben bastık.
Acemilik.
Evet.
Acemilik.
Ondan sonra hemen Bilal sağ olsun her derdimizi çözüyor burada. İşte böyle bir adamımız var yani burada. Bizim nerede, her yerde adamımız vardır be.
Yani. Sen ne yapıyorsun? Hayırdır?
İyi. Emre'nin yoldaş senin eski Emre ile beraber gitmiştik ya. Şimdi Emre gelmiyor. Bilal de gelmiyor tabii. Efendime söyleyeyim. Ama Emre'nin birkaç bir şeyleri var. Onları geçerken götürmem lazım. O bırakamadı bu işleri. Sen diyor ki Bilal çözsün işimi.
Yok.
Beni de aracı kıldı. Ben de öyle yol geçerken gelip uğrayayım dedim. Ayrıca hattımı da alayım dedim Bilal'cim.
Hep senin işin biliyorsun değil mi yani?
Varsa bir kahveni içerim falan böyle dost işi. Yoktur diye tahmin ediyorum burada.
Getireyim mi sana bir kahve?
Ne bileyim yap bir şey işte yani. Senin yani kuzenin kollayacaksın kardeşim. Hep indirimlerle hep bizi indirimlerle kandırıyorsun.
Tamam. Sütlü şekerli? Sütlü şekerli?
Sütlü şekerli double.
Double, tamam.
Hep bizi indirimlerle kandırıyorsun. Hafta sonları bak bir şey söyleyeyim, bir ana paylaşayım buraya. Burası şu an Satürn, tamam mı? Gel bak şöyle göstereyim. Ya bildiğimiz Satürn. Hiç orada burada Türkiye falan filan dünyanın her yerine gidersen hepsi aynı abi. Değil mi Bilal?
Aynen öyle.
Hep hafta sonları klasik bir tek AVM vardı burada, Breuninger Land. Giderdik şeyde MediaMarkt'ta o zaman gezerdik.
Büyük olarak.
Ne var ne yok, kim geldi kim gitti.
Teknoloji mağazası.
Tabii canım.
PlayStation oynardık.
Ki en zevklisi ototeyplerin olduğu yerde. Girişte sağda yürüyen merdivene çıktın.
Evet. Hoparlör falan oluyor.
Abi sen ondan bir de böyle hepsinin kırmızı düğmeleri oluyordu. Test düğmeleri. Basıyordun alttan. İşte açılan açılıyordu işte teyp falan filan. Ne Jimmy Libo Mehmet Akın kasetlerini koyarak dinlerdik orada. İşte tek mağazada.
Evet, böyle anımızı paylaştık. Şimdi bir kahve içelim. Giderken Gülcan Hanım'ı gördüm. Selamını ilettim.
İletti mi?
Sana da selamını ilettim.
Aferin. Aleykümselam.
Efendime söyleyeyim.
Bu Emir'inki. Ben yukarı çıkıp kahveni götürüyorum.
Yap bir şey daha ya.
Ya olma yeter. Onlar çok.
<laughs> Çok çok. Evet, kahvemizi içelim. Ondan sonra Bilal'le zaten daha paylaştığımız olacak.